Yeni Medya T V'den herkese merhabalar. Bugün Denizli Tabipler Odası Başkanı Hakan Erbay ile birlikteyiz. Kendisiyle Denizli'de koronavirüs vakalarındaki son durumu ve korona aşısı ile ilgili değerlendirmeleri konuşacağız. Başkanım, öncelikle çok teşekkür ederiz bu yoğunluğunuzun arasında bizlere fırsat ayırdığınız için. İsterseniz hemen başlayalım çünkü konumuz çok önemli. Denizli'deki bu koronavirüste son vakalar ne durumda? Buradan başlayalım isterseniz.
Evet, teşekkür ederim Pınar Hanım. Öncelikle hoş geldiniz hastanemize. Koronavirüs salgını, yani kovid on dokuz hastalığının Denizli'mizdeki son aşamada gelinen durum oldukça ümit verici. Vakalar azaldı hastanemizde de. Pozitif çıkan hasta sayısı oldukça azaldı. Yani bundan bir buçuk iki ay öncesine göre yüzde kırk kırk beşlerde seyrediyordu. yüzde beşlerin altına bile düştük. Dolayısıyla hastanemizde de bugün, bugün hastane pandemi kurulunda bu tartışıldı. Yoğun bakım yatakları, servis yatakları biraz daha Covid olmayan normal hastalar için ayrılabileceği kararlaştırıldı. Tabii gerekli önlemler yine alınıyor. Dolayısıyla ilimizde ve ülke genelinde aslında bu alınan resmi önlemlerle, yani sokağa çıkma kısıtlamaları, eğitimle ilgili bildiğiniz gibi alışverişle ilgili oldukça etkili oldu. Gerçekten çok etkili oldu. Hastalık oldukça kontrol edilebilir bir düzeye geldi. Bu bakımdan iyimseriz. Tabii güzel bir gelişme içindeyiz. Bunun sürebilmesi için bu önlemlerin bir miktar daha sürdürülmesi gerekiyor. Çünkü henüz daha sağlık personeli aşı, aşılanmaya başlayalı yaklaşık bir on gün kadar oldu malum. on on iki gün kadar oldu. İlk aşı gününden yirmi sekiz gün sonra ikinci doz yapılacak. Yani diyelim ki bir ay, yirmi sekiz gün sonra. Ondan sonra da on on iki gün bir süre daha geçmesi gerekiyor ki aşı etkili olsun ve bizleri hastalıktan korusun. Yani dolayısıyla yaklaşık kırk günlük bir aşının etki süresini bekleme zamanımız var. İlk aşı yapıldıktan sonra. İkinciden sonra da on iki gün. Yani toplamda ilk aşımızı vurulduk, aman sokağa çıkabilirim diye bir durum yok. kırk günlük bir süre en azından aşı olan kişi için hala hastalığa yakalanabilir ve bulaştırıcı olabilir diye düşünmek zorundayız. Dolayısıyla önlemlere maske, mesafe, temizlik ve aşı olarak devam ediyor.
Peki başkanım, sizler de bahsettiğiniz korona aşısı gündemimizde elli milyon doz ilk etapta geldi ve ilk aşamada da sağlık personellerine uygulandı bu aşı uygulaması. Denizli'deki sayılara değinelim isterseniz. Şu an Denizli'de kaç kişiye uygulandı korona aşısı?
Evet, öncelikle sağlık çalışanlarından başlamak üzere, daha sonra doksan beş yaş üstü, e, bu kapalı yerlerde, bakım evlerinde, huzur evlerinde olan vatandaşların hani planlaması. Daha sonra seksen beş, bugün de seksen yaş, dün seksen yaş itibariyle aşılanmalar başladı. Ülke genelinde sanıyorum bir milyon üç yüz bini geçti aşılanan vatandaşımız, e, vatandaş sayımız.
Sağlık personeliyle birlikte bu yaşlı ve riskli grup. Denizli'de de bir on dokuz bine yaklaştı son Sağlık Bakanlığı'nın sitesinden gördüğümüz rakama göre.
Peki bu rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Olumlu buluyor muyuz bu rakamları?
Yani aşının bu kadar kısa süre içerisinde böyle tehlikeli, son derece hızlı yayılan bir hastalık için aşının bulunması, halk sağlığı hizmetine sunulması, ülkemize gelmesi tabii çok değerli. Yani şimdiye kadar genel rakamlardan bahsedersek hani iki buçuk milyon insanımızın bu virüsle karşılaştığını, bir miktarını kaybettiğimizi biliyoruz. iki buçuk milyon insan. Ama ülkemizde seksen beş milyon insan yaşıyor. Yani iki buçuk milyonunu, hatta beş milyonunu çıkaralım. Geride seksen milyon virüsle henüz tanışmamış insanımız var. Dolayısıyla bu aramızda gezen tehlikeli hastalık virüsünün diğer insanlarımıza da bulaşmaması için aşı çok hayati bir rol üstlenmiş oluyor. Yani geriye kalan seksen milyona da bu virüs aşı olmaksızın ve önlemler olmaksızın bırakalım dolaşsın dersek bu salgın hastalıktan kurtulmak on yıldan uzun sürer ve belki de milyonlarca insanımızın hayatına mal olur.
Peki başkanım, bu korona aşısı gündemde olduğu günden bu yana da vatandaşlarda da, kimi vatandaşlarda da bir tereddüt vardı. Bu tereddütler hala devam ediyor mu? Yani siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bu tür söylemler vardı, bazı tereddütler vardı. Bunu ikiye ayır, ayırıyoruz aslında. Bir aşı karşıtlığı gibi bir durum vardı, var hala. Bir de aşıya karşı kararsızlık var, tereddüt var. Bu ikisini biraz ayırmak lazım. Aşı karşıtlığı genelde hani sosyal medyada filan paylaşılan ve çok da bilimsel altyapısı olmayan ama söylendiği zaman sanki ikna ediciymiş gibi görünen bazı argümanlar ileri sürülüyordu. İşte gen teknolojisi için genlerimizi değiştirecekler, yok çip takacaklar, yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Bu aşı karşıtlığı biraz aslında sanırım bilim adamlarının, bilim insanlarının açıklamalarıyla oldukça şeyini kaybetti, etkisini. Ama yine bazı kişilerde etkili olabilir. Bunun bilimsel bir e, altyapısı olmadığı, komplo teorisi olduğu şeklinde değerlendirmelere katılıyoruz biz de Denizli Tabip Odası olarak. Aşı kararsızlığı da işte bu aşı neden bu kadar çabuk gelişti? Hani dört yıldan önce gelişmiyor, geliştirilemiyormuş, on yıl gerekiyormuş. Bu aşı Çin'den geliyor. Acaba Çin aşısı hani etkili olur mu? İşte yan etkileri olabilirmiş vesaire gibi bir tereddüt, bir kararsızlık var. Haklı olarak bazı düşünceler olabilir. Burada da biz vatandaşlarımıza yan etkilerin olabileceğini ama çok nadir olduğunu, onların da çok hafif olduğunu, bugün bugüne kadar bir milyon üç yüz bini aşkın, aşkın vatandaşımızda yapılmasına rağmen herhangi önemli ciddi bir yan etkinin de görülmediğini sizler de takip ediyorsunuz. Biz de biliyoruz. Çok az bir boğaz ağrısı, ateş, halsizlik, eklem ağrısı, kas ağrısı olabilir. Bu her aşılanmadan sonra, her aşıdan sonra görülebilir. Çok ciddi yani etkiler değil. Hatta aşılardan sonra görülmesinin aşının etkinliğine dair bir veri olabileceği de belki düşünülebilir. Dolayısıyla aşıdan korkmayalım. Çünkü hastalık ciddi, hızlı yayılıyor. Hastalıkla aşıyı yan yana koyarsak kıyas bile edilemez. Ben yoğun bakım hekimiyim üniversite hastanesinde. Dolayısıyla hastalığın en ağır formuyla karşılaşıyoruz. Bazı hastalar maalesef tıbbın tüm imkanlarına rağmen elimizden kayıyor, kaybediyoruz. Yani bu hastalığın en kötü formunu bilen hekimler olarak hele bana sorarsanız hiç tereddüt etmeden aşı olmak gerekir. Covid'den korkalım, aşıdan korkmayalım diyorum.
Peki başkanım, bu aşılanma sürecinin ne kadar hızlı olması gerekiyor sizce? Çünkü olanlar olacak, aşıyı olmayanlar olacak. Bunların etkisi nasıl olacak?
Evet, bu çok önemli bir soru. Gerçekten toplumun bağışıklanması söz konusu. Kişinin değil sadece tabii. Yani aramızda dolaşan virüsün etkisiz kılınması, herhangi bir hastalık yapacak kişiyi bulamaması için tüm toplumun aşılanması gerekiyor gayet tabii ki. Bunun için de beraberce küçük bir hesap yapalım. Ülkemizin nüfusu yaklaşık seksen beş milyon. Biliyorsunuz aşı çalışmaları henüz yapılmadığı için on sekiz yaşın altındaki gençlerimize, çocuklarımıza bu aşıyı yapamıyoruz, yapmıyoruz. Dolayısıyla bir yirmi beş milyon civarında olduklarını varsayarak, bilerek onu çıkarırsak, hani seksen beş milyondan yirmi beş milyonu çıkardığımızda yaklaşık bir altmış milyon nüfus kalıyor geriye. Bu altmış milyonun da hani iki buçuk milyonu hastaydı. Bunu bir dört ile beş ile çarpalım. Bir on milyonu da geçirmiş, bağışık şu anda olduğunu düşünelim. E, onu da çıkaralım aşı olmayacaklar listesinden. elli milyon kalıyor. Dolayısıyla elli milyon insanımızın muhakkak aşılanması gerekiyor. Çünkü bir toplum bağışıklığı sağlanabilmesi için nüfusun en az yüzde altmış üç altmış beşinin aşılanması gerekiyor. Epidemiyoloji dediğimiz salgın biliminin kuralına göre bir salgını ancak yüzde to- toplumun yüzde altmış beşini aşılarsanız engel olabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu rakam zaten elli milyon aşağı yukarı ona denk geliyor. E, onun üstünü aşılayamıyoruz zaten çocuk olduğu için ve hastalığı geçirdiği için. elli milyon kişi de aşılanabilmesi için bu çift doz yapılıyor biliyorsunuz. Bütün aşılar öyle koronayla alakalı. Onun için de yüz milyon doz gerekiyor. Aşıların da etkileri yaklaşık olarak üç altı ay sürdüğünü biliyoruz. Çünkü hastalığı geçirenler üç altı ay sonra tekrar geçirebiliyorlar. Yani bağışıklık kalıcı olmuyor, uzun süreli olmuyor. Şimdiki bilgilerimize göre
Yani şöyle diyebilir miyiz? Korona aşısını olduk, bir üç altı ay sonrasına ikinci doz aşıyı vurmamız gerekiyor.
üç ay içerisinde tüm toplumun ikinci dozu da dahil yapılması gerekiyor.
Peki korona aşısına olduk. Kesinlikle olmayacağız gibi bir durum var mı? Yani koronaya yakalan, yakalanmayız gibi bir durum var mı? Ya da yakalandık, tekrar yakalanmayız gibi bir olasılık var mı?
Evet, bu da güzel bir soru tabii yerinde. Aşı önemli bir silah, önemli bir faktör. Ülkemize gelen Sinovac firmasına ait CoronaVac aşısının koruyuculuğu ile ilgili biliyorsunuz Endonezya'da, Brezilya'da ve Türkiye'de çalışmalar yapıldı. Faz üç çalışmaları. Çin'de hasta sayısı çok az olduğu için orada bu sonuçlanamayacağı öngörülerek hastalığın çok şu anda yaygın olduğu yerler seçildi. Türkiye'de kabul etti. Faz üç çalışmasının bir ayağı Türkiye'de yapıldı ve yüzde doksan bir nokta yirmi beş gibi bir etkinlik e, sapta, saptadı bizim üniversitelerimiz. Bir ayağı da Denizli Pamukkale Üniversitesi'ydi bu çalışmaların yapıldığı. Endonezya'da yüzde altmış beş civarında bir rakamdı yanlış hatırlamıyorsam. Brezilya'da ise yüzde elli nokta dört gibi bir rakam oldu. Yani biraz değişken rakamlar var ama şöyle yor-, yorumluyorlar. Hasta grupları farklı. Mesela Brezilya'da sadece sağlıkçılara, Türkiye'de önce sağlıkçılar sonra vatandaşa bir miktar yapıldı bu faz üç çalışması. Endonezya'da ise tüm genel olarak halka yapıldı. Hastalığın yaygınlık derecesi düzeyleri farklıydı ve yapılan gruplar farklıydı. Dolayısıyla sonuçların da farklı olması doğal olduğu söyleniyor. Özellikle sağlıkçılar, yani Brezilya'daki sonuç açısından çok hassas oldukları için ve risk altında oldukları için en ufak bir şikayet varken gidip test yaptırmışlar ve pozitif olanlar nedeniyle testin aşının başarı oranının düşük olduğu görülüyor. Fakat bunlarda aslında bir bulgu yok. Ağır hastalık olma şeyi çok düşük Brezilya'da yapılan çalışmaya göre de. Hemen hemen bütün aşı olan herkeste ağır hastalık görülmemiş. Dolayısıyla aslında etkili, iyi bir aşı olduğu gözüküyor yani.